Selamun Aleyküm. Ben Kocaeli'den Mustafa Aladağ. Mehmet Olcay arkadaşımızın depremzedeler için başlatmış olduğu kampanyaya ben de bir takım kuşumu depremzedeler için <coughs> imkanlar dahilinde yardımcı olmak için depremzedelere Mehmet Olcay arkadaşımın başlattığı kampanyaya destek olmak için bir takım kuşumu ben de hediye ediyorum. Sahiplendirmek istiyorum. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah cümlemize yardımcı olsun.